Başlangıç merhaba, Sonsuz Vaadin Sesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün C.M. Spurgeon'ın Tanrı'nın vaatleri hakkındaki öğretilerine odaklanacağız. Spurgeon, vaazlarında sık sık Tanrı'nın vaatlerinin güvenilirliğini, gücünü ve hayatlarımızdaki önemini vurgulamıştır. Bu mesajın sizlere cesaret ve umut getireceğine inanıyorum. Tanrı kutsal kitap boyunca halkına sayısız vaat vermiştir. Bu vaatler sadece belli bir dönemdeki insanlar için değil, bugün bizler için de geçerlidir. Spurgeon şöyle der: Tanrı'nın vaatleri içinde Tanrı'nın imzasını taşıyan çeklerdir. İnanlılar bu çekleri imanla alıp bozdurmalıdır. 1. Bölüm. Tanrı'nın vaatlerinin güvenilirliği. Spurgeon'a göre Tanrı'nın vaatleri asla boşa çıkmaz. O, verdiği her sözde sadıktır. Çoğu zaman dünyadaki insanlar bize sözler verir ancak bunları tutamazlar. Ama Tanrı farklıdır. Spurgeon bunu şu şekilde açıklar. Tanrı bir kere söz verdiyse o söz sarsılmaz bir kaya gibidir. İnsan sözü saman gibi savrulabilir ama Tanrı'nın sözü ebediyen sabittir. Kutsal kitaptan bir örnek. Yeşaya 41:10'da Tanrı şöyle diyor. Korkma çünkü ben seninleyim. Kaygılanma çünkü Tanrım benim. Seni güçlendireceğim, sana yardım edeceğim. Doğruluk dolu elimle sana destek olacağım. Bu ayet Tanrı'nın bizimle birlikte olduğunu ve hiçbir koşulda bizi terk etmeyeceğini hatırlatır. İkinci bölüm. Tanrı'nın vaatleri hayatımızı nasıl değiştirir? Tanrı'nın vaatlerine inanmak, hayatımızdaki korkuları ve belirsizlikleri uzaklaştırır. Spurgeon der ki, Tanrı'nın vaatleri bir geminin demiri gibi inanlıyı fırtınalarda sabit tutar. Hayat bazen zor olabilir. Ekonomik sıkıntılar, hastalıklar ya da kişisel sorunlar bizi yıpratabilir. Ama Tanrı'nın vaatlerini hatırlamak bizi güçlendirir. Örneğin Filipililer 4:19'da Tanrı şöyle der: Tanrım, kendi yüceliğiyle Mesih İsa'da size her ihtiyacınızı sağlayacaktır. Bu her ihtiyacımızın Tanrı tarafından karşılanacağına dair bir güvence verir. 3. Bölüm. İman ve Tanrı'nın vaatleri, saat 8:00, saat 12:00. Spurgeon, Tanrı'nın vaatlerinin imanla kavranması gerektiğini söyler. Şöyle der: Tanrı'nın vaatleri oradadır ama onları sahiplenmek bizim imanımıza bağlıdır. İman, vaatleri yaşayan gerçeklikler haline getirir. Bunun bir örneği İbrahim'in hayatında görülebilir. İbrahim'e Tanrı tarafından bir oğul vaat edildiğinde bu vaat insan mantığıyla imkansız görünüyordu. Ama İbrahim Tanrı'nın sözlerine güvendi ve bu güven onun vaatlerin gerçekleşmesine tanıklık etmesini sağladı. Romalılar 4:20-21.
Bugün biz de aynı şekilde vaatlere iman edebiliriz. Tanrı'ya tam bir güvenle yaklaştığımızda vaatlerinin hayatımızda nasıl gerçekleştiğini görebiliriz. Sonuç, Tanrı'nın vaatlerine dayanarak yaşamak. Tanrı'nın vaatleri sadece geçmişteki peygamberlere ya da elçilere verilmedi. Onlar bugün bizim için de geçerlidir. Spurgeon bu gerçeği şu sözlerle dile getirir. Tanrı'nın vaatlerini ezberleyin, düşünün, onlara tutunun. Çünkü o vaatler ruhunuz için ekmek ve su gibidir. Bu mesajı sonlandırırken sizi Tanrı'nın vaatlerini düşünmeye davet ediyorum. Hayatınızdaki zorluklar ne olursa olsun, Tanrı her zaman yanınızdadır ve vaatlerine sadıktır. Ona güvenin çünkü o asla sözünden dönmez. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer bu mesaj sizin için anlamlı olduysa lütfen beğenin, abone olun ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.